Gülçin Hanım merhaba.
Evet, merhaba.
Biz Müzeyyen ve Hasan Bey'le birlikte geziyoruz.
Ne güzel.
İzmit'ten geliyoruz. Çok uzak değiliz. Yakın bir yer olsun ama görelim istedik.
Hı hı. İyi yapmışsınız.
Peki siz neler yapıyorsunuz burada?
Biz çini boyuyoruz.
Çini boyuyorsunuz. Kendi işletmeniz.
Evet, kendi işletmemiz. Çinimizi boyuyoruz. Ee, renklendirme aşamasını yapıyorum ben.
Hı hı.
Ee, kontürlenmiş e, bir ürün. Ee, güzel bir çalışma. O, şu siyah çizgilerin bulunduğu tahrir aşaması.
Kontürden kastınız? Hmm.
Ee, tahrirlenmiş bir ürün. Ben renklendirmesini yapıyorum.
Hı hı.
Ee, bütünlendiğinde tamamen bir el çalışması olarak, el boyaması olarak.
Çok hoş. Bir renk de çok hoş.
Evet, renk şam yeşili, şam yeşili, e, nefti bir yeşil gibi çıkacak.
Haki mi bu? Şah yeşili mi? Hmm. Evet, evet. Kuruduğunda değişecek.
E, kuruduğu hali bu. Sırlandığı zaman fırından gelince değişecek,
Daha da değişecek. Hmm.
Bu boyama bitince fırına girecek mi bunlar?
parlayacak. Tabii ki.
Tabii ki girecek.
Aa, bu ham hali.
Tabii tabii. Mat şu anda baksana.
Şu an mat hali.
Evet. Bir kontür daha alacak mı bunlar?
E, hayır, almayacak.
Bu haliyle kalacak.
Hayır. Kontür e, renkleri kapatmaz. O yüzden e, boya değse bile fırından.
Hmm. Acaba dedim şu görü- gördüğüm detaylardan bahsediyorum.
Hayır.
Sırlanınca belki onlar daha düzgün bir şekil alacaklar.
Onlar dümdüz çıkacaklar.
Hı hı.
E, sırlandıktan sonra fırına girecek ve dokuz yüz on derece dokuz yüz seksen derece arasında yirmi dört saat pişecek.
Hmm.
Piştiği zaman sırla beraber boyalar kabararak birbirine geçecek ve pırıl pırıl bir halde bize gelecek.
Hmm. Sırlama nerede yapılıyor?
Fırında yapılıyor. Fırının bir önceki aşaması
O, orada bu, bu işletmenizin neresinde yani burada?
burada değil, atölyelerde.
Hmm.
Yani hazır, e, fır-, sadece fırın yakan atölyelerimiz var.
Atölyeler var.
Evet,
Hmm.
Ustalar işlerini fırına götürüyor.
şimdi İzmir.
Orada fırında fırın.
Aynen, aynen. Kendi fırınları olan atölyeler de var. E, benim gibi dışarıda sadece fırın ve atölye, e, sır için olan atölyelere gittiğimizde oluyor. E, çünkü bu işte öyle bir şey ki bu malzeme, altyapı bir kere bir pişiyor. Bize gelmeden önce.
İçindeki evet, evet, evet.
Bize bir, bir kere geliyor, bir fırınlanıyor, bize geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra biz, e, tahrir aşamasını yapıyoruz.
Okey.
Kontürlüyoruz.
Hı hı.
Renklendiriyoruz. Renklendirdikten sonra tekrar fırına gidiyor. Başka bir fırına gidiyor. Sır ve tekrar fırın dokuz yüz seksen derecelerde yirmi dört saat pişiyor. Sonra bize geliyor.
Peki ziyan olan ürünler oluyor mu?
Oluyor tabii.
Gerçekten.
Oluyor. Yani mesela ne olabiliyor? Altyapıda bir hava kabarcığı vardır, bir şey vardır, patlayabilir. Başka ürünlere de zarar verebilir.
Aman Allah'ım çok kötü.
Yani benim mesela, e, geçenlerde bir tane vazom Takım için çalıştığım bir vazo aşağıdan yukarıya çatlak geldi.
Ay.
Allah'tan patlamamış dedim. Ben başka şeye şükretmedim. Yani çünkü patlasa bütün fırına zarar verebilir. Onu istemiyoruz yani.
Diğer ürünlere de. Hmm.
Ama çok sık karşılaştığımız bir durum mu? Hayır. Çok sık karşılaştığımız bir durum değil ama olabilir.
Çünkü çok özenli çalışılıyor bunun her aşamasında demek ki
Evet. Evet tabii. Şimdi İznik, e, Çini dediğiniz zaman şöyle bir şey var. E, Çini'de herkesin ustalığını üst safhası olması gerekir.
gösterdiği bir yer. Çok ilginç, evet.
Altyapıyı yapanında, üst bezemeyi yapanında, son fırını yapanında üstün emeğini gösterdiği takdirde inanılmaz çalışmaların çıktığı bir şeydir.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ustalık herkes için geçerli. Ben naçizane usta değilim ama çalışmaların nasıl olduğunu biliyorum. Yani teknik detay olarak bu şekilde devam ediyor. İznik Çinisi dediğiniz zaman da onun karonun altyapı farklılığı vardır.
Hmm.
Orada yüzde seksen derece, yüzde seksende kuarts çalışması vardır. Taş bir karadur.
Vardı, evet. Evet.
Ee, dış yalıtımda ve iç yalıtımda kullanılır.
Hı hı.
Senelerce İznik saraya o yüzden çalışmıştır.
Hmm.
İznik'in özelliklerinin başında da bu gelir.
Hmm.
Saraya çalışmış olmasıdır.
Evet.
Ee, bu kadar benim anlatabileceklerim.
Evet. Peki buralı mısınız?
Başka sormak istedim? Yok, on sekiz yıldır ben burada yaşıyorum.
Nereden geldiniz?
Ben aslen İstanbul doğumluyum. Bursa'da yıllarca yaşadım. Sonra eşimin işi sebebiyle geldim. Çocuklarımı büyüttükten sonra da ilk geldiğim yıllarda yaptığım Çini'ye geri döndüm.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hmm.
Bu fırına girip çıktığı zaman o parlaklığı kazanıyor mu yoksa bir şey sürüyor musunuz?
Estağfurullah. Parlak. Hayır.
O boyadan dolayı
Fırından sırlama, e, hocalarımız daha iyi bilgi verirler ama cam silisyum içerikli bir sıvı malzemeyle kaplanıyor.
Sırlama ne? Sırlama ne? Cam silisyum.
İçerikli.
fırına girmeden önce mi oluyor?
Evet.
Hı hı.
Bunu kapladığı zaman tekrar bembeyaz oluyor.
Parlak oluyor.
Bu desenlerin tamamı örtülüyor, görünmez hale geliyor.
Hmm. Görünmüyor. Hı hı.
Ondan sonra fırına girdiğinde o derecelere ulaştıktan sonra fırından pırıl pırıl duruyor.
Renk dışarı vuruyor kendini.
Tabii. Biz mesela şimdi bunu görüyoruz, kusursuz bir boyama gibi duruyor. Ama dalgamız nerede olmuştur, fırça nereye çok boyama, bunların hepsini fırından sonra görürüz.
Öyle mi?
Evet. Yani sürprizlidir biraz.
Aa.
Veya benim yaptığım gibi bir kere e, pembe, yani mor üzümler yapacağım derken pembe kobaltla karıştırıp pembe üzümleriniz <laughs> olabilir.
Ama olsun bak onlar da var Allah'tan.
Çünkü şöyle bir şey göstereyim size.
<laughs>
Nerede bilmiyorum. Pembe kobaltımız vardır bir tane. En enteresan renklerimizden biridir o. Bildiğiniz pembe durur.
Hı hı.
Fakat fırın çıkışı laciverttir onun.
Aman ya Rabbi.
Bildiğiniz koyu lacivert çıkar. Ama pembe kobalt olarak geçer. Bir de mavi kobaltımız vardır. O mavidir zaten.
Hmm.
Turkuaz e, Da ha, şu turkuazdır mesela. İznik turkuazı dediğimiz, bu da masmavi bir turkuaz olarak çıkacak olan boya.
Evet.
Yani
Onları da düşünmek lazım yani.
düşünmek gerekiyor. Hayal ettiğiniz zaman boyadığınız şeyi, ben şimdi ne hayal ettim?
Evet.
Sonbahar renklerinde bir çalışma hayal ettim.
Evet, evet, soft, evet.
Aslında ha farklı renklerini de dükkanımda yapmış olduğum bir şeyi hayal ettim.
Hı hı.
Kızıl kahve, mesela şu turuncu duruyor. Bu kızıl bir kahve, yeşil ve ten rengiyle bir konsept çalışmaya çalıştım.
Evet, çok güzel oldu ama muazzam.
Ama nasıl çıktığını göreceğim.
Bu size mi ait tamamen?
Nasıl?
E, bu renk dizaynı yani.
Ha, bu renk dizaynı yok, hayır.
Yardım alıyor musunuz bir yerden bu konularda?
Bu renk dizaynı bana. Ha, tabii hocalarımıza soruyoruz. Danışıyorum, acaba böyle yapsam nasıl olur diye.
Hı hı.
Tabii ki soruyoruz. Ondan sonra ama ben böyle hayal ettim diyorum. Onlar da diyorlar ki bence şunu da yap, şöyle de yap. O şekilde yönlendirmeleri olduğu zaman daha bir güzele doğru gitmeye çalışıyoruz.
Çok güzel olmuş. Çok farklı bir şey olmuş. Hı hı. Evet, evet, çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık,
Hocam çok teşekkür
Teşekkürler.
emeğinize sağlık. Çok
ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız.
Sağ olun.
Şimdi,
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
şimdi ben bunu YouTube'a yükleme izin var mıdır?
Yükleyebilirsiniz.
<laughs> Çok
Benim için
<laughs>
teşekkür ederim.
sakıncası yok.
İsminiz nedir?
Gülçin ben.
Gülçin Hanım.
Gülçin Hanım.
Evet, Gülçin hocamızı da tanıyalım.
Gülçin Hanım çok teşekkür ediyoruz.
İznik'e geldiğiniz
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
zaman muhakkak onu görün. Çok tatlı bir anlatımı var.
Çok teşekkürler.
Muhakkak görmeniz lazım.
Sağ olun.
Ürünlerini de görün.
Estağfurullah.
Çok harika bir dükkanı var.
Estağfurullah.